Merhaba Ediz. Merhaba demeyecek misin?
Merhaba.
<laughs> Ne yapıyorsun?
İyiyim.
İyi misin? Bugün ne tarif yapıyoruz?
Tabii ki çok sağlıklı bir kurabiye.
Çok sağlıklı bir kurabiye. Neler var bunun içinde peki?
Kuru üzüm, tereyağı, yulaf, ceviz, kuru kayısı, bir de muz.
Evet. Evet, muz. Bu bayağı sağlıklı bir şey.
Evet.
Öyle gözüküyor değil mi? Senin en sevdiklerin neler burada?
Evet. Muz, kuru üzüm, kayısı, ceviz.
Evet. Bir tek yulaf mı sevmiyorsun?
Hayır.
<laughs> Tamam, onu da ben çok seviyorum. O zaman başlayalım mı? Ne dersin?
Evet.
Bunları bu senin önündeki kasenin içerisine koy.
Tamam.
Muzu tabii ki biz biraz fazla yaptık. Biraz daha orta boylu bizim muzumuz.
Evet.
O yüzden bir yarım daha koyduk. Tam büyük muz yapmış olduk. Evet Ediz'ciğim, onu ezersen sana zahmet eziyorsun.
Evet.
İstersen elinle de yapabilirsin.
Elimle yapacağım. Bununla zor.
Elinle mi yapacaksın? Zor mu oldu? Tamam, elinle eze bakalım. Ver bana, pardon.
Evet, bu elle daha kolay.
<laughs> Değil mi?
Evet.
Tamam.
Eziyorum.
Ez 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 ez. Onu güzelce ez böyle. İyice mıncıkla mıncıkla mıncıkla. Çok ciddisin mutfakta. <laughs> Kameraların karşısında mı böyle oluyorsun yoksa? Yoksa hep bana espri yapıyorsun sen. Değil mi?
<laughs>
<laughs> Ellerini biraz böyle sıyır. Yani böyle biraz ellerini şey yap. Ben sana bir peçete vereyim. Şimdi blenderımızı alalım.
Bunu çekelim.
Evet, onu çekelim oraya. Çalışıyor mu? Çalışıyor.
Çalışıyor.
Evet Ediz'ciğim, ne koyuyorduk bunun içine?
Yulaf.
Evet, yulaf at bakalım.
Değil ceviz.
Tamam, ikisini de koyabilirsin. Sonra dökebilir misin içine?
Dökerim. Oy.
Olsun, hiç sorun değil. Böyle zaten temiz orası.
Toplayalım. Hemen kasemize koyalım.
Hop.
Kaseye koy.
Yok, kaseye koymayacağım. Ben direkt atıyorum buraya, tamam mı?
At.
Evet, cevizleri de koyalım. Kaseye bana ver.
Hemen cevizleri koyalım.
At bakalım. Süper. Onu da koyabilirsin.
İkisini de. Geçebiliyoruz bu.
Evet, şimdi bu sende istediğini yapabilirsin.
Küçük mü? Zıplıyorlar.
<laughs> Ne yapıyorlar?
Zıplıyorlar.
Zıplıyorlar. Bak. Biraz daha hızlı. Evet.
Ya, bak işte boşluk oluştu.
Öyle mi?
İşte boşluk oluştu.
3, 2, 1, tamamdır. Bence oldu. Hoppa.
Yok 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 yok.
Oo, bayağı da oldu.
<laughs> Evet. Şuraya doğru.
Tamam.
<laughs> Kuru üzümler
Aa, çok seviyorum.
ve kayısılar.
Her şeyi koyduk, bir tane tereyağımız kaldı.
Evet, şimdi tereyağını da veriyorum Ediz sana.
Ne?
Bunları güzelce yoğurman gerekiyor.
Baba
Ne oldu?
her şeyi koyduk.
Evet.
Pazar karıştı ya.
Çarşı pazar karıştı mı?
Evet.
<laughs> Ne durumdasın?
İyiyim.
Karıştır karıştır. Heh, onu al bak, bu alt tarafta sanki kayısılar kalmış.
Of. Ay oy.
Dur oğlum bir saniye.
Pencereler geldi. Soktum. Hop hop.
Sok sok sok. Karıştır.
Vuy. Vuy. Evet.
Biraz daha karıştırıyorsun ve hazırlıyorsun sonra, tamam mı?
Tamam.
Kaşığı alalım.
Sen say hadi elinle.
Evet. 3, 2, 1. Hazırladığımız fırın tepsisi. Birazcık tereyağı sürdük. Ediz'e veriyoruz. Ediz'ciğim bunun her yeri böyle bir yağlı bakalım.
Ne çok hızlı yaptım.
Ne yapıyoruz? Ne çiziyorsun?
Bir şehir çizdim.
Şehir çizdi. Kim var bu şehirde?
Biz.
Biz. <laughs> Nereye gidiyoruz?
İşte, ay Muğla'ya.
İstanbul'a. Muğla'ya gidiyoruz. <laughs> Evet. Sok. Tamam.
Şimdi ne yapacağız?
Al buraya. Buradan bir kaşık alacaksın.
Dökeceğim.
Koyacaksın bir kenarına. Kurabiye tarzında yapacağız işte. Yardımcı olayım.
Oldu. Suyu ne yapacağız?
Hangi suyu? O suyu sadece kaşığımıza yapışmasın diye kullandık. Böyle bir şekil verdik.
Dur ben sana bir şekil yapayım mı?
<laughs> Bir şekil yap olur. Evet. Al. Suya. Löp diye çıkıp da yüzümüze gelmedi. <laughs> Al bakalım.
Yok.
Evet.
Şuraya koyalım.
Böyle küçük küçük mü yapacağız? Sen ne dersin? Biliriz.
Bence de öyle yapalım.
<laughs> Sen nasıl istiyorsan öyle yapabilirsin. Sıkıntı yok.
Ben böyle. Aa, keşke şöyle yapsaydım. Ortaya koysaydım 5 olacak. Ne? Geçti bile. Ortaya koydum.
Evet Ediz. Ne oldu? Vazgeçtik değil mi o küçük küçük yapmaktan?
Evet.
<laughs> Böyle birlikte yapıyoruz. Sen bunu biraz daha böyle bastırarak yayabilirsin.
Devam edebilirsin. Şurayı da sen yap bakalım. Buraya bak, çok böyle tümsek olmuş. İstersen buraya bastır. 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 Kaşığı biraz buradan tut.
Dur bu.
Dur.
Evet.
Ne yapıyoruz? Bunu düzelttik, değil mi?
İşimiz bitti. Evet.
Hazırladık.
Senin istediğin gibi yaptık.
Benim istediğim gibi değil, senin istediğin gibi oldu aslında. Sen benim istediğim gibi mi yaptın şu anda? Sen nasıl istiyordun peki?
Ben sadece teker teker koymayı istedim.
<laughs>
Sonra kararımı değiştirdim.
Kararını değiştirdin sonra. Sonra düze geçti.
Hı?
Benim isteğimle değil ama senin isteğinle oldu, değil mi?
Evet.
Yanlış anlaşılmasın, sen yapıyorsun. Burada şef sensin. Değil mi?
Evet.
Evet. Şimdi...
Öyle bir şef olmuşum ki.
Evet, tamamdır. Şimdi ne yapıyoruz bunu? Fırına mı götürelim?
Evet.
Pişsin artık, değil mi?
Evet.
Tamam. 180 derecede pişiriyoruz.
180.
Evet. Şefim, hazırladık kurabiyeyi. Ne oldu? Hı? <laughs> Ne diyoruz? Afiyet olsun diyoruz, değil mi?
Afiyet olsun.
Evet. Sonra bir daha bir haberimiz daha vardı sanki. Bizi takip mi etsinler?
Evet.
Bizi takip ederseniz çok seviniriz. Videoların devamı için. Değil mi Ediz'ciğim?
Evet.
Biz mutfakta yeni yeni şeyler yapmaya devam edeceğiz.
Evet.
Sonra ne yapıyoruz?
Tıp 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 tıp.
Dıp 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 dıp.
Hepinize afiyet olsun.
<laughs>